Olur öyle şeyler.
Ha, ne yaptın? Geldi mi birileri buraya?
Gelmedi.
Sen görmedin.
Bilal Hancı official mi?
Allah Allah.
Şaka yapayım. Hani birilerini görmedim ben burada.
Nasıl görmedin? Bence bir şarkısını söylersen gelir ya. Bir tür bir şarkısını söylersen sana her türlü gelir. Ben kendisi yayındaymış, haberin olsun yani.
Şu an burada mı? Şu an burada mı?
Bak atıyor şu an, bana hediye atıyor. Bana değil Hilal abi, Bilal abi. Allah. Hadi bir açılır açılır.
Heyecandan söyleyemeyeceğim. Bir saniye. Ezberlerim.
Bekliyorum.
Açılır açılır. Gözleri
Aferin, aferin. Güzel bu. Bir dakika, şu ağzımdaki şekerleri çıkarıp gelebilir miyim? O zaman. Arkadaşlar 6'da kaldık, unutturmayın, buraya koydum.
Selena'cığım teşekkür ederim. Selena geleceğim birazdan.
Şimdi anlat bakalım, sen kimsin?
Merhabalar. Ben kimim? Benim adım Hilal. Boyum 1.90. Kilom 96. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Memleket karışık. Trabzon, Hatay, Kıbrıs. Seni sormalı. Yaş 17. Sizi sormalı, evet. Bir saniyecik. Tamam sen devam et, ben seni dinleyeceğim. Sen kimsin?
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
السلام عليكم.
Hi.
Hi.
Where you from? India? İteceksin. Ağzını kapatıp güleceksin.
Kaçta kalkacak mı?
Yukarı doğru. Sen deneme. Yok.
<laughs>
Boş ver.
Peki bu gülüşün adı ne?
Bir adı yok. Bana ait. Bir adı yok.
Patentini
Sloganım olarak geçiyor.
almalıyız.
Patentini bende zaten.
Aldın mı?
Almadım bende.
Almadan nasıl sende oluyor?
Ben yaptım çünkü.
Zaten bir saniye ben sana göstereyim nasıl yapıldığını. Tek de yap.
Tekte yaparsan bak çeneni öne yapıyorsun, ağzını kapalı tutuyorsun, kulağını böyle yapıyorsun. Yani yaparım. Tekte yaparsam
Kulak ya onu öylesine yap.
karşıyım profili koyacağım mı?
Koyacağım. Net koyacağım.
<laughs> Oğlum vallahi yaparım. Dur bir tipime bakayım, komik oluyor mu olmuyor mu?
Tamam. Cancığım teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum çok komik oluyor.
Hediyeler için teşekkür ederim bu arada. Yapacak mısın şimdi?
Oğlum çok komik. Ya vallahi yaparım. Ben sana yapıp atayım vallahi bak.
Ha, bir saniye ben sana bir göstereyim.
Burada yaptırma.
Yap burada yap. No, utanıyor musun?
Bak böyle yapıyorsun.
Utanıyor musun? Bir saniye ben yapayım sen şimdi yapamayacaksın çünkü.
Bak sen hepsini kafanda birleştir.
Bir dur can. Bir tane. Bir şeyler var buralarda. Onları bir temizleyelim. <gasps> Ayıp olur. Tamam. Güzellik nedir ki? Bana onu söyler misin lütfen? Asıl güzel olan nedir ki?
Sen. Sen.
Yani kim güzeldir?
Sen.
Ne güzeldir? Yani güzellik nedir?
Sen.
Yani.
Kesin yapacağım ya. Kesin eminim buna.
Bak bak bak. Alt dişler öne.
Ya biliyorum. Ağzını kapalı tutuyorsun.
Gülüyorsun.
Hafif gülümsüyorsun. Sonra böyle yapıyorsun. Ya eminim yapacağım.
Tamam hadi yap bakayım. Yap bakayım. Yap bakayım.
Bak benim bak kızlarım burada, yaptırma bana öyle şeyler. Yusuf teşekkürler Azra için.
Ya kızlar bir gel. Kızlar bak. Ablacığım teşekkür ederim Kılıç. Yap bakayım.
Tamam bak yayından sonra ben sana yapıp açacağım. Hatta görüntülü konuşacağız. Sana yapacağım. Karşıyız yapacaksın.
Yapacağım.
Tamam.
Yapacağım.
Tamam.
Seni takip al.
Duygu teşekkürler öpücük için. Tamam ben eminim yapacağım. Az önce yaptım çünkü cama karşı. Kesin yaparım.
Ya ben kardeşim ben onayı ben vereceğim. Sen kendi kendine onay veremezsin. Öyle bir şey yok. Yok.
Oğlum yaparım oğlum. Eminim yapacağıma.
Canım israf etme ya. Manyak mısın?
İsraf etme. Ne israf et? Ben burada döküyorum. 17 bin kişi böyle bekliyor. Sen bilmiyorsun.
Abi.
<laughs>
Abi kolonyanı. Aynaya baktım sivilcelerimin gelişimi ne durumda diye. Ama şuramda bir dünya patlattım. Bugün bilmiyorum bak herkeste oluyordur bu. Böyle bir sivilceniz çıkar. Böyle sivilceyi patlattığınızda böyle çıt diye bir ses çıkar ve fırlar o sivilce. Ya isterseniz iğrenin bana ne? Sivilceyi bir sıktım. Ayna böyle baştan aşağı sivilce iltihabı. Dedim neymişsin be sen? Canım benim ya. İnşallah bir daha çıkar da bir daha patlatırım onu. Şu diyorlar ya sivilceyi patlatmak falan iyi değil. E canım ne yapalım orada ne büyüsün mü kabile mi kursun yani? Sivilcesini patlatmayan bir insan var mı Allah için? Patlatmayan delidir. Net.
Ben bunu beğendim. Sen çekil aradan. Sen çekil önümden. Çekil.
Belki şu anı mı beğendin?
Evet. Gel buraya.
Senden öğrendim o hareketi. Senden öğrendim. Geldim abla.
Gel buraya.
Senden öğrendim o hareketi.
Gel buraya. Efendim?
Gel. Senden öğrendim senden.
Bilirim. Biliyorum. İyi güzel öğrenmişsin yani.
Öğrendim tabii.
Başarılı. Seni beğendim ama diğerin değişiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sende ne sezdim biliyor musun?
Ne sezdin?
Bak şimdi delikanlı gibi söylüyorum. Dolayı da seni tebrik ediyorum ama. Gerçekten.
Neyden dolayı? Neyden? Bir daha söyle.
Seni tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
<clears throat>
Evet dedik sahibiyle beraber.
Sen normalde böyle konuşmuyorsun. Çok net her halinden belli. Bu senin yüzün.
Evet.
Ama çok güzel.
Arada böyle aralara koyarım.
Ha, bak dur. Bak ben seni normalde bak anlıyorum. Ben de Artvinli olduğum için konuşma tarzından anladım.
Oh no. So concerned. What is going on? Mate, she's vibing. She's got nickels.
Ama çok güzel.
Arada böyle aralara koyarım.
Ha, bak dur. Bak ben seni normalde bak anlıyorum. Ben de Artvinli olduğum için konuşma tarzından anladım. Çok güzel yapıyorsun ama tebrik ederim. Bu yolda devam et. 10 numara.
Şimdi normal Türkçenle bir konuşsan da bir duysalar seni.
Evet. Normal Türkçenle konuş.
Tamam. Şu an normal Türkçemle konuşuyorum.
Bak.
Şu an normal.
Oğlum ben adamın ciğerinden anlarım ama tebrik ederim seni.
Sen kimsin? Anlamazsın sen. Bırak ya. Bırak Allah'ını seversen. Laflara bak. Hadi gel.
Ay Hilal.
Yok hemşire aç.
Hemen.
Ha aç o hemşire oynayalım.
O hemşin biliyor musun?
Bilir bilir.
Nedir o?
O bilmez.
O nedir nasıl nasıl Trabzon?
Nasıl
Nasıl nedir ya?
Ne anlamadım. Ne bir daha söyle.
Hemşire nasıl nedir ya?
Puh sana be.
Puh. Ya, konuşma. Ben ne olduğunu anlamadım ki. Bir daha söyle. Biliyorum tabii.
Hadi Hilal.
Deli misin nesin? Görüşmek üzere.
Bak hele. Bir dakika ya.
Tabak. Bir de söyle ya.
Ben seni çok dur bir sevdim ben çok sevdim seni.
Çok sevdim. Bak ben seni çok dedin durdun orada.
Niye duraksadın?
Sevdim. Ben sevdim diyorum seni.
Ha, tamam.
Yani biraz daha kalsan olmaz mı?
Tamam. Olmaz Yağız'cığım yani. Öyle ben biriyle tanışıyorum. Ondan sonra öbürüne geçiyorum. Eğleniyoruz böyle.
Öyle mi yapıyorsun?
Evet Hilal, seni dinliyoruz. İstek parçanı alayım.
Cemre'cim bunu yapacaksın yani.
Yapacağım bunu. Vallahi yapacağım şimdi.
Ben zorla yaptıracaksın ha bunu bana.
Vallahi bunu izlemeden uyuyamam.
Bunu bana.
Bunu izlemeden uyuyamam. Hep Selina'yla yapıyorsun. İzlemeden uyuyamam. Açıyorum.
Oraya fast horon yaz. Fast horon, fast horon. Jimmy Libo yaz.
Fez
Jimmy Libo.
Jimmy Libo.
Evet.
Horon.
Evet, fast horon. Hızlı horon yani.
Tamam. Bu mudur bakayım? <clears throat>
Reklam girdi araya.
Reklamlar. Nedir bu reklamlardan çektiğim? Evet.
Cemre'cim durdur onu. Durdur onu. Geliyorum bir saniye. Bekleteceğim seni. Sen beni beklettin çünkü. Sen beni beklettin.
Ben seni sabaha kadar beklerim ben seni. Ey gidi Hilal.
Nereden almıştınız gözlüğü?
Gucci.
Gucci.
Evet.
Eşarp?
Eşarp Chanel.
Chanel, Gucci. Peruk.
Peru'da şeyden aldım ya. Balenciaga'dan.
Limon pazarı olmasın?
Limon pazarı derken saçlarımda bir sıkıntı mı gördünüz acaba?
Yapsana güzel. Aynısını yap bak. Bana az önce yaptırmaya çalıştı, yapamadım ben.
Dur bakayım.
Hilal tarif
Bak alt dişlerini öne it. Ağzını kapat.
bakayım yandan.
Neyi?
Yandan.
Ya bu ne Allah'ın goblin oldum ben.
Neyi?
Bak şu hareketi var ya, onu tarif ediyor.
Yap bakayım. Kürşat senin burnun var ya, ne çıkarır ya.
Çıktı zaten az önce.
Alt dişlerini öne it.
Naşi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir yerde bir yandım.
Öyle öyle ha.
Ne bu yaptın ya?
O zaman ben de sana son hareketimi yapıyorum.
Sen benimle dalga mı geçersin? Sen benimle dalga mı geçersin?
İçeri gidiyorum.
Çekil sen oradan.
Hayır canım.
Şaka yaparım tabii. Ha söyle.
Son hareketimi yapıp gidiyorum ben de o zaman. Hazır mısın?
Yap bakayım.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Allah seni kahretmesin.
Hazreti Yasuo amına. Ehlen ve sehlen.
Evet.
Allah.
Ehlen ve sehlen.
Ehlem ve sehlen Ha hatta buğulem.
Bununla beraber Anderoğlu Ander.
Allah kahretmesin.
Al Enes Can
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapaysan?
Seni. Aman oturarım sen.
Ben de daha önce ben seni ciddiye almamıştım. Dedim herhalde olmaz falan diye düşünüyordum. Sonra bir baktım bana <gasps> Bilal Hancı bana kalp attı. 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 Bilal Hancı.
Vallahi attı.
Hancı lokmaları. Bilal abicim. Hoş geldin.
Bilal abi çok teşekkür ederim geldiğin için vardı.
Soğuk bir kış günüydü. Odamda canlı yayın yapardım. Biri bana dedi ki Bilal Hancı diye biri var. Şarkısını aç. Sonra ben de açtım şarkınızı. O günden sonra size karşı bir aşk başladı içimde. Bu kadar söyleyeceklerim.
Hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadeniz'deyim, tanıdın mı beni ben?
Oh God.
Ben de Karadeniz'deyim, tanıdın mı beni beni? Gel hamsiye atalım, kemençeler oynatalım. Çıkaralım hamsileri güverteye yatıralım. Hamsileri tutacağım, bir sıraya alacağım.
Oh, oh no.
Kemençeyi çalacağım, horon oynatacağım. Atlayla yukarı, horona başladılar. Karadeniz hamsisi faydalıdır dediler. Hamsi yedim başından, gözlerinden kaşından. Çok hep gördüm dünyayı, hamsinin bakışından. Hamsinin bak, hamsinin bak, hamsinin, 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 hamsinin.
Oh, I thought the bass like was going to be then.
Oh my no.
Mate, she loves this.
This is great.
Enough. Enough.
Nah, enough.
<laughs> No, right.
Enough.